Hayvanlar için, canlar için hepimiz buradayız. Biz bir birlik oluşturduk diyebilirsek bu çalıştaylarda Türkiye'de ender olabilecek bir şeyi yapmış olacağız.
Burası çok değerli bir kürsü. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bize sunmuş olduğu bir imkan.
Biz her zaman ne yapıyorsak alanın uzmanlarını, akademisyenlerini ve özellikle vatandaşlarımızı temsil eden bu alandaki hassas kurum, kuruluş ve grupları da sürecin içerisine davet ediyor ve birlikte bu süreci yapıyoruz. Bu çerçevede İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hayvanları Koruma Konseyi kuracağız.
İBB Hayvanları Koruma Konseyi kurulması ile ilgili bugün onun ilk toplantısını yaptık. 50'nin üzerinde katılımcının olduğunu gördük. Bunların yarısı sivil toplum kuruluşuydu. Bireysel olarak katılanlar da vardı. Çalıştay ağırlıklı olarak bundan sonra İstanbul özelinde sokak hayvanları ile ilgili Hayvanları Koruma Kanunu'nun yaratmış olduğu sıkıntıların bertaraf edilmesi ve hayvan refahının sağlanması noktasında işbirliği alanlarının belirlenmesi ve birlikte nasıl çalışılacağı üzerinde görüşmeler yapıldı. Bundan sonra da konseyden görüş ve önerilerden faydalanarak yol haritasını belirlemiş olacağız. STK'larla, hayvanseverlerle ve diğer katılımcılarla işbirliği içerisinde sokak hayvanları ile ilgili sorunu çözmeye çalışacağız.
Hepimizin birbirine ihtiyacı var. Gönüllülerin size, sizin de bize ihtiyacınız var.